Ya.
Koş Ulaş hadi.
İki adım ötesindeki topu vuramıyor da neredeki adam geliyor topa vurmaya.
Bizim oğlan geldi o. Ağzını.
Tövbe yarabbim.
Nereye geriye dönmesi? Direktman bizim kalenin olduğu yerde kalıyor çocuk. Bravo Kaan! Hayır, Ahmet içeride oturuyor. O
Hadi kanki.
Nereye atayım diyor.
da atardı öyle. Hı.
Bravo Kaan, hadi.
Bir gol olsun da yani. Boşuna çektik.
Koş Ulaş hadi, hadi Ulaş. Ulaş hadi. Aa, böyle salaklık olmaz ya.
İnanmıyorum ya. Bu kadar da olamaz.
Ha, bilerek yaptı herhalde.
Ya savaş atacağım diye yaparsam böyle olur işte.
Hızlı alkış atıp aldık ya. Allah.
Beni mi çektin? Allah belanı versin.
Uyuz oldum ya.
Allah belanı versin. Beni mi çektin benim?
Ya evet.